Başka var mı yakın?
Yok, yakın yok. Sadece sol var.
Bomba buldum burada.
Tamam. Güzel. Ben de burada iki tane buldum.
Abi adam buraya geliyor lan. Vallahi.
Adam buraya mı geliyor?
Ha beni gördü döndü.
Gelsin abi.
Oğlum sen ne mal adamsın lan?
Silah var mı? Silah var mı?
Yok.
Nerede? FBI.
Open up.
Abi SLR var. Ben de atarım sana. Yok mu düzgün silah peki?
M24 var.
E tamam, SLR atacağım o zaman sana abi.
Sen orayı patlatmayaydın iyiydi çok. Burayı kim açacak şimdi?
Neden? Var bende daha var var.
Var mı?
Açayım.
Süper. Daha iki tane daha olması lazım.
Ha neresi?
Buraya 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 buraya.
Neresi?
Burası. Hayır be gel.
Ha şura mı?
Daha var mı başka?
Yok.
İşte. İki tane lazım. Bak şurası. İki kask var.
Anladım, hemen bakıp geliyorum.
İki kask.
Bir kask alayım. Ben şey geçeceğim.
Buraya bak bu büyük yerlere tam 3 tane lazım, haberin olsun.
Scar.
Ha var var, bomba var, tamam aldım aldım, hiç gelme.
Tamam tamam. Holo gördün mü abi buralarda bir yerlerde değil?
Yok şey. M4 götü. Neyse.
Görsem söylerim.
Yok var bende de.
Ha M4 götlük bir işim yok abi benim ya. Aa, görüntü sende bir gidip geldi.
Tamam. Dışarıda var. Oo süper. Ha 2x değil mi lan o?
Evet.
Çok güzel. Gördün mü efsane içeri?
Aha. M249 mu?
Hayır hayır. 3 seviyeler falan.
Ha, ben görmedin sandım ya. O yüzden ses çıkartmadan aldım onu oradan.
Oo dedim ya. O yüzden içerisi onun en önemlisi ya. İlla böyle bir efsane bir şey veriyor. Aga ben şu kubbeden bakmaya gidiyorum.
Aa gördüm. Görebiliyor muyum adamı? Hadi be, göremiyormuşum.
Gerçi nerflenmesi de biraz normal oldu. Bu kadar çok sıktıktan sonra.
Abi çok güçlü silahtı o ya.
M4 var, açılı var.
Ay, açılı alırım ya. Dikey atacağım. Dikey lazım değil mi abi?
Yok. M249 SLR oynuyor.
Ben dikey de üstümde tutayım o zaman. Belki uzak mesafe sprey atarken dikey lazım olur.
Heh, tam istediğim buydu abi. Şarjör. Abi biz bence bunları göreceğiz. Adam gördüm kubbede. Hadi be.
Aa, bacağının arasından geçti. Neyse, benim sevdiğim pozisyonlar.
Kubbedeki öldü.
Bak. Kubedeki öldü. Kaya var abi.
Kaya senin işaret herhalde aynı.
Evet, benim işaret. Alanda şu an.
Geri mi gitsek?
Bir şey diyeceğim. Aa, çıkıyor. Saldım abi ya. Alana gidelim.
Sıktı arkadan.
Tam zamanında salmışım. Boost'un var mı abi?
Son bir tane vereyim mi?
Yok yok. Bakalım. Bende de yok da.
O zaman al al.
Dur, girelim bakalım. Belki önümüzde adamlar da buluruz ya.
Al aga fulle fulle fulle. Gel burada kenarda fulle. Lan ne? Ben şöyle çıkar gibi yapıyorum yukarı. Bana sıkarsa seni bilmiyor.
Tamam. Ne güzel, benden bir M24 body yedim işte. Keşke o headshot olsaydı.
Valla.
Vallahi abi.
Ben görmedim bile ya. Bir görüp de sıkamadım bile. Ona içerledim. Red Dot ihtiyacın var mı?
Var. Holo aldım ya, fark etmez.
Aa bu nereye gitti gözünü seveyim.
Ağzına sıçtım çocuğu seni şimdi.
Ha gördüm. Şey. Buz çok var. Bomba.
Adam var, adam var. Tepende adam var.
Abi deme.
İşaretimde.
Abi alamadım bile ya. Uzatılmış lazım mı sana?
Abi sen gel. Sen lazımsın bana şimdi.
Lazım mı?
Boş ver loot'u. Lazım evet. Şu an sana bakmıyor. Şu an sana bakmıyor.
Ama bu bir son değil bu. Bunun kankası. Abi alanın dibinde mi? Nerede?
Kayada, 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 kayada. Biraz daha solda. Seni görüyor. Kulübe, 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 kulübe.
Of.
Süper.
Aga al şu boostları. Ya da dur.
Tamam. Dur dur abi.
Smoke atmadım.
Bunda bir şey yok.
Diğeri gel geride.
Diğer adam nerede?
Orada kenarda zaten.
Oyunun başında ölmüştür ya.
Aa, burada da var. Aa, burada dolu.
Fare abi, fare abi, fare abi, fare.
Olur aga, olur öyle. Her genç kızın biliyorsun. Başına geliyor. Aa, bu ne ya? Aa, kask lazımdı abi, çok güzel oldu. Abi dolu bunlar. Yarasınlar.
Solumuz sıkıyordu abi biliyorsun.
Abi işte kim kimi yerse diye.
Ha geliyor geliyor, solumuz geliyor, solumuz geliyor bak onların önüne çıkacağız şimdi. Biraz daha sola gidelim mi?
Abi kim kimi yerse.
Tam önümüze çıkacaklar şimdi. Şimdi tam önümüze çıkacaklar şu an. 7. Biri 7. Bir de pembeli var, dikkat et.
Bir saniye bir saniye.
Siyahlı 7.
Abi.
Fare abi geri gelebilecek mi?
Yukarıdan geliyor. Abi. O yelek gitmiş benim komple.
Yelek bunda var galiba. Aa bende de yok gerçi. Gel al abi gel. Adamları gördüm tepedeler. Bana bakıyorlar.
Bak şu tepe. Abi boost ihtiyacın var mı?
İki tane var şu an, yeter.
Abi ben de atayım sana 10, 21 tane var.
Ne diyorsun? Alamıyorum. Lan. Git.
Karşımızda bir droplu var. Haberin olsun abi.
Az şu orta koştum. Sen çok attın bana, boost alamadım bile.
Aa benim red dot düşmüş ya. Aa bende 556 yok. Ha bende hiç 556 yok.
Sen o yüzden o kadar almışsın şunları.
Abi bak bu işaretimde adamlar var.
Dur ben benim işareti sildim. Kayada mı diyorsun, yukarıda mı?
Tam tepede. Tepenin diğer ardında.
Abi sola bakıyorum ben şu an. Şu kulübeyi tutacağım. Kulübenin oradan sola bakacağım. Ha bunlar evden çıkacak. Oh. 4 kişi ha.
İkisi solumuzda, ikisi karşımızda bence. Bak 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 soldaki gölleri gördüm.
Uzak mı? Eyvah.
Oo evet. AVM yedim abi ya.
Abi diğer ikilerini de gördüm.
Tamam.
Abi.
Çok iyisin abi.
İyi de ben sana atmamışım.
Olsun olsun sıkıntı yok. Onlar smoke'a baksın. Baka dursun.
Abi diğer iki tanesi karşı tepede çok uzakta. Tam yani benim sağımda şu an.
Tamam tamam biliyorum onları.
Nasıl yapacağız ya, ben burayı beğenmedim. Abi sola gideceğim. Sike sike.
Sola gitmek mantıksız. AVM 3 set var ama. Ha sol daha mantıklı.
Abi ne yap?
Sol daha mantıklı.
Aynen sol. İlk yiyen alır aga.
Adamlar karşıda uzakta. Bak geliyorlar.
Gördüm.
Yedi. O da yedi.
Düştü. Düştü düştü.
Çok güzel.
Solda bir kaldı.
Abi pushluyorum. Molotof falan yok mu?
Geliyorum abi. Yok, bende hiçbir şey yok.
Atabileceğim mi oraya?
3 level seti var.
Atamayacağım, atamayacağım. Abi bu kadar yersin. SLR'la da yersin.
Abi abi abi, sağın geldi, sağın geldi, sağın geldi, sağın.
Çabuk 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 gel gel.
Kaldırırsın kaldırırsın.
Lan.
Tam arkama geç ki buradaki adamlar direkt beni gör.
Bir saniye sus. Tamam çok güzel.
Ha, bende kask yok.
Sıçış. Tamam sen canını bastıktan sonra ben şey yapacağım. Pikleyeceğim, pikliyorum. Yıktım abi ama.
Tamam. Solumuz var. Solumuza bakacağım.
Ben sola bakıyorum.
Ve ben sağa bakıyorum daha doğrusu.
Abi SLR'lıya da bir tane vurdum.
Fahri abi.
Öldü.
Fahri abi. Fahri abi burası var. Bir kişi. Arkadaşı baygın.
Abi ona geliyorum, sana geliyorum. Tam yeri işaretledin herhalde. Ona. Yedi bir tane abi. Lan.
Güzel. Onun arkadaşı.
Aga alan alan. Hangisi ölmedi?
Sağda iki var.
AVM'li gitti. Adam. Adam. 6.
Dört bende.
10. Fena.